Gülce'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çilek prenses pastası hazırlayacağım. Tatlımız için gerekli malzemeler: 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurtanın sarısı, 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker ve 4 su bardağı süt. Malzemelerimizi güzelce çırptıktan sonra ocağımızı açıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynama aşamasında sürekli karıştırıyoruz. Kremamız kaynadı. Şimdi vanilyasını katıyoruz. Ocağımızı kapatıp muhallebimizi soğumaya alıyoruz. Bu şekilde borcam kalıbın içerisine streç filmi seriyoruz ve zemini kesmiş olduğumuz çileklerle döşüyoruz. Evet, şimdi kremamız soğudu. Çileklerimizi de dizdik. Öncelikle kremamızdan şöyle ince bir tabaka halinde kabımızın içerisine alıyoruz. Şimdi dilimlediğimiz kekleri diziyoruz.
Tatlımızı şimdi buzdolabına alıp 3-4 saat dinlendiriyoruz. Tatlımız buzdolabında 3-4 saat kadar bekledi. Şimdi servisini yapacağız. Evet, tepsiye ters çevirdim. Ve tatlımız kalıp şeklinde çıktı. Çilekli pastamız hazır arkadaşlar. Sizler de bu tarifi deneyerek sonuçları yorum kısmından bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.